İzleyicilerim, bu akşam da sizlere Şura, Şura, Şura suresinden almış olduğum ayetler var ve diğer surelerden aldığım ayetler var. Yani yirmi beşinci cüzüden e, bir takım ayetlerle, bir demet ayetlerle size sohbetimi yapacağım. Şura suresinin on üçüncü ve on dördüncü ayetlerinde Yüce Allah hukukun nasıl yapıldığını on üçüncü ayette bize anlatıyor. Yani insanlara hukuk yapmasını Allahu Teala'nın öğrettiğini söylüyor. Ardından kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki kıskançlıktan, kıskançlık nedeniyle dinde tefrika yapanların, şüphe içinde olanların durumunu anlattıktan sonra on beşinci ayette Hazreti Peygamber'e bu yapılanlara karşı ne yapması gerektiğini anlatıyor. Buyuruyor ki فَلِذَٰلِكَ فَدْعَ. Bu durumdan sonra bunlara karşı sen tebliğ et. Sen dini anlat. Ulaştığı yere ulaştır. Yani Maide suresinde ya eyyüher resulü belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni tebliğ et, ulaştır. Fe in lem tefal fema bellagte risalete. Bunu yapmazsan elçilik görevini, peygamberlik görevini sen yerine getirmemiş olursun. İşte o ayeti bu ayete getirelim. Burada da diyor ki Allahu Teala, sen o şüphe içinde olanları, o kıskançlık yüzünden dinde tefrikaya girenleri, efendim o dinde tefrika yaratanları, sen onları bırak. Sen dini tebliğ et. Birinci görev bu. Tebliğ etmek. Tabii ki bu görevin, e, bu ayeti kerimenin muhatap olan doğrudan doğruya Hazreti Peygamber ama Peygamberimiz vefat etti. Bu emir bizedir. Yani sözüm ona biz hocalar bu dini anlatmamız lazım. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Aynısı Hud suresinde de yüz on ikinci ayetinde Hud suresinin yer almaktadır. Festakim kema ümirte ve men tabe ma'ake ve la tadgav. Seninle beraber, sana tabi olanlarla beraber, efendim tevbe edenlerle beraber sen istikamette ol, aşırı gitme.
Çünkü kendisi aşırı giden bir insan peygamber olamaz. Başkasına da örnek olamaz. Burada da Allahu Teala aynısını söylüyor. Yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Kim emrediyor ona? Allah. Allah neyi söylemişse, neyi yasaklamışsa, neyi emretmişse onu yerine getirmek demek istikamette olmak demek. Dün akşam biraz bahsetmiştim. Şimdi demek ki Hazreti Peygamber neyi yapmakla emrolunuyor? Allah'ın emrettiğini. O zaman biz de Allah'ın emrettiğini yapmakla yükümlüyüz. O zaman peygamberin sünneti de budur işte, bunun içindedir. Yani istikamette olmak, peygamberin, Allah'ın emri, peygamberin sünneti. Sünneti ararsak biz Kur'an-ı Kerim'de bunu bulacağız. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ. Onların hevalarına uyma. Onların iğrelti arzularına uyma. Yanlış isteklerinin, nefislerinin, arzularının peşinden gitme. Yani, yanisi şu: başkasının arzusuna, hevasına uymayacaksın. Şimdi bu bir sünnet aynı zamanda bunun içinde. Peygamber kimsenin arzusunun, hevasının peşinden gitmemiştir. E biz de bunu yaparsak hem Allah'ın emrini yerine getiriyoruz hem peygamberin sünnetini yapmış oluyoruz. Sünnet burada yani. Sünneti başka yerde arama. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, başkasının hevasının peşinden gidemez bir peygamber. Aynı hitap Davut peygambere de verilmiş. Sad suresinin yirmi altıncı ayetinde Ya Davudu inna cealnake halifeten fil ardı fahkum beynen nasi bil hak ve la tettebi'al heva feyudilleke an sebilillah. Hevaya uyma. Nefsin arzusuna uyma. Şimdiki bizim bilimsel olarak buna yaklaştığımız zaman da ne diyoruz? Ee, buna heva diyoruz e, Kur'an'da. Ee, şeyi bilimsel bilgi tarafsız olmalı, objektif olmalı. Kişinin kendi arzusuna göre bilim olmaz. Ha, kişinin kendi arzusuna göre de hukuk olmaz. Din olmaz. Din Allah'ın emrine göre olur. Kişinin arzusuna göre değil.
Demek ki hevaya uymak, başka birinin yoluna girmek, başka birinin çizdiği yoldan gitmek anlamına geliyor. Nerede? Bakara yüz yirmide. وَلَنْ تَرْلَا عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ اِنَّ هُدَى اللّٰهِ هُوَ الْهُدَى وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. İşte orada heva, bu ayetteki heva bir insanın takip ettiği yanlış yol demektir. Hayat tarzı demektir. İşte burada Allahu Teala buyuruyor ki o yukarıda dinde tefrika yaratan, kıskançlık yüzünden bölünen, şüphe içinde olan insanların hevasına, arzularına, nefsi, nefisten kaynaklanan arzularına uyma. Ve kul amentu bima enzelallahu min kitab. De ki kitaptan Allahu Teala'nın indirdiğine ben iman ettim. Yani Hazreti Peygamber de Kur'an-ı Kerim'e iman etmek mecburiyetindedir. Ve bütün peygamberlere indirilen kitaplara da iman etmek mecburiyetindedir. Bir peygamber bir peygamberi reddedemez. Bakın, felsefe ile filozofla peygamber arasındaki fark budur. Ne demek yani? Olay şu. Filozoflar birbirini reddederler. Reddeder de kendi sistemini kurar. Kendi ekolünü kurar. Onun için felsefede çatışma vardır. Yani kapitalizmi, Adam Smith'in kurduğu kapitalizmi Karl Marx reddetmeseydi komünist felsefeyi kuramazdı. Efendim, Descartes'in rasyonalizmini reddetmeseydi John Locke empirizm felsefesini kuramazdı. Dolayısıyla filozoflar arasında bir çatışma vardır. İçten içe bir kavga vardır. Sistemler arasında farklılıklar vardır. Çatışma vardır. Ama hiçbir peygamber kendinden önceki peygamberle asla çatışmamıştır. Ve onun getirdiği vahye inanmak mecburiyetindedir. Onun için biz de la nuferrigu beyne ahadin minhum'dur. Peygamberler arasında bir fark gözetmeyiz. Hepsine inanırız ama Hazreti Muhammed'e tabi oluruz. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Demek ki Peygamberimiz de Allahu Teala'nın kitaptan indirdiği, yani Kur'an-ı Kerim'e de, önceki peygamberlerin kitaplarına da inandım de onlara ya Muhammed. Ve umirtu li'a'dile beyneküm.
Aranızda adaletle hüküm verme bana emrolundu. Yani İslam'ın temel ilkelerini koyuyor burada. Bu ayette biz hani İslam'ın şartı beştir diyoruz ya, o, o ne zaman söylendi, ne şartlar altında söylendi onu bilmiyoruz. Ama bunlar İslam'ın şartından değil burada sayılanlar. İslam'ın şartından. Yani Allahu Teala diyor Hazreti Peygamber'e, size adaletle hükmetmek bana emrolundu. Adil olmam. Bir peygamber adildir. Taraf tutamaz. Bu benim akrabamdır, bu benim siyasi partimdendir, bu benim memneyimdendir, bu benim milletimdendir diye adalete, hukuka yakınlığı, partizanlığı, memneliği sokamaz. Hukuk evrenseldir, bağımsızdır, tarafsızdır ve hukuk yanıltılamaz. Bu peygamberin de görevidir, herkesin görevidir. Bizim de görevimizdir. Şimdi insanlara söylüyoruz, Hazreti Peygamber'in sünnetini yaşayın diyoruz. E yaşa. E yaşa bakalım. Bak, Allah öyle emretmiş Hazreti Peygamber'e. Buyurmuş ki adil olacaksın. Ve enihkum beynehum bima enzelallahu ve la tettebi'ahva. Maide suresinde. Allah'ın indirdiğiyle hüküm ver onlar arasında ve hevalarına uyma diyor. Orada da ayette. Demek ki değerli kardeşlerim, biz şimdi Allah'ın indirdiğiyle mi hüküm veriyoruz? Yani fetvalarımızı bırak mahkemesini, hukuku şeyini. Yani biz burada hocalar olarak vermiş olduğumuz fetva bir hükümdür de. Eh, bunu Kur'an'dan mı alıyoruz? E oradaki ayet ne oluyor, buradaki ne oluyor? Allah aşkına. Ve enihkum beynehum bima enzelallah. Allah'ın indirdiğiyle onların arasında hüküm verdiği Maide'de. E şimdi demek ki Hazreti Peygamber'e verdiği Allah'ın görevlerinden bir tanesi burada da burada e, aralarında adil hüküm vereceksin diyor. Ve bunu söyledi. La huc lena la huccete beynena ve beynekum. Allahu rabbukum ve rabbuna ve rabbukum amalukum. Allahu rabbuna ve rabbukum. Allah bizim de Rabbimizdir, sizin de Rabbinizdir. Lena a'maluna ve lekum amalukum. Yani Allah'ı parçalayamayız. Ama Allah herkesin Allah'ıdır.
Biz onu kendi inisiyatifimize alamayız. Çünkü inananın da Allah'ıdır o, inanmayanın da Allah'ıdır. O herkesin Allah'ıdır. Bu şekilde sistemi koyacaksın. Lena a'maluna ve leküm a'malukum. Sizin amelleriniz size, bizim amellerimiz bize. De onlara ya Muhammed. Yani ameller ferdidir. Onun için İslam'ın getirdiği, Kur'an'ın getirdiği hukuk sistemi bugünkü modern hukuk sisteminde yer alıyor. Yani bugünkü modern hukuk sistemi bir bakıma Kur'an'dan gelmedir. İster bunu bilsinler, ister bilmesinler. Ne o? Ve la teziru vaziratun vizre uhra. Kimse kimsenin yükünü yüklenemez, günahını yüklenemez, suçunu yüklenemez. Modern hukukta suç ferdidir. Ha, İslam dinine, Kur'an-ı Kerim'e göre de suç ve günah ferdidir. Bir de günah var. Çünkü modern hukukta günah yoktur. Bizde günah da var. Hem suç var, hem günah var. Bunlar ferdidir. E madem ki sizin ameliniz size, bizim amelimiz bizedir. O zaman la hüccete beynena ve beynekum de onlara. Aramızda kavgaya lüzum yok. Münakaşa etmeye lüzum yok. Niye münakaşa edelim? Niye kavga edelim de onlara ya Muhammed? Ha, bakın eğer biz Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinin bu parçasına baksaydık, Müslümanlar kavga etmezler. Ya herkesin ameli kendisine. E niye şu mezheptensin bu mezheptensin diye kavga edelim? Sen şu mezheptensin efendim, illa bana dikte edeceksin mezhebini. Ben sana edeceğim, dikte edeceğim. E yok böyle bir şey. Lena amaluna ve leküm amalukum. La hüccete beynena ve beynekum. Bu kadar basit. Sizinle benim aramızda tartışmanın anlamı yok. De onlara. Böyle bir şey yok. Herkes kendi amelinden sorumludur. İşte İslam alemi bu ayeti çözememiş. Yani bu ayeti niye aldım buraya? İşte bakın Allahu Teala Hazreti Peygamber'e nasıl emir vermiş, nereli, nelerle görevlendirmiş ve biz nelerle uğraşıyoruz? İslam aleminin bu ayete giren tarafı var mı?
Allahu yecma'u beynena. De onlara Allah bizi hepimizi toplayacak, bir araya getirecek. Ve ileyhil mesir, dönüş onadır. Şimdi o Allah'ın huzuruna bu mezhep kavgalarıyla nasıl gidilecek? Bu kan akıtmalarla nasıl gidilecek? Allahu Teala sormayacak mı bunu? Bu ne kadar cahil insanlar bunlar. Yani bunların Müslümanlık bilinci nasıl bir Müslümanlık? Ama bunlar anlatılmadı ki. İnsan öldürme konusunu çok basit konularla gideremezsiniz. Basit konuları insanlara anlatarak, lüzumsuz şeyleri farzmış gibi göstererek insanların o saldırganlık içgüdüsünü terbiye edemezsiniz. İşte terbiye böyle olacak. Bakın bu ayetle olacak. İnsana bir gün Allah'ın huzurunda hepimiz toplanacağız. Suçlusu, suçsuzu. İnananı, inanmayanı. Mahşerde bir araya geleceğiz. Mahşer bu demek zaten. Bir araya gelmek demek. Haşr olmak demek yani. Bir araya gelmek. Orada buluşacağız. Bu dünyada kavga ediyoruz ama orada buluşacağız. Bakın değerli kardeşlerim. Size bir şey söyleyeyim. Bugün biz belki aynı yerde yaşıyoruz ama, aynı topraklarda yaşıyoruz ama manen çok uzaktayız. Çok uzaktayız. Yani psikolojik olarak, manevi olarak çok uzaklarda yaşıyoruz. Yani ama aslında baksan bir kilometre, on kilometre, yüz kilometre, beş yüz kilometre aramızda var ama bu yakın sayılır. Aynı ülkede yaşıyoruz. Fakat aynı Allah'a inanıyoruz. Bizim manevi bakımdan, psikolojik bakımından, gönüllerimiz bakımından çok çok uzaktayız. Onun için münafıklar adına ne söylüyor Allahu Teala Haşr suresine? Tahsebuhum cemi'an ve kulubuhum şetta. Onları toplu zannedersin. Onların kalpleri dağınıktır. Bakın, münafıklık alameti bu. Aynısını biz yapmıyoruz şimdi. Söyleyin bana. Şu ayet yaşamıyor. Şu ayeti biz yapmıyoruz mu? Kalplerimiz dağınık, darmadağınık. Yani Müslümanız ama güya sözüm ona Müslümanız diyoruz. Kalplerimiz darmadağınık. Sen bu dünyada nerede yaşarsan yaşa, ne kadar uzaktan yaşarsan yaşa, kardeşiyle uzakta yaşıyor. Kardeşiyle kendi arasında kilometreler var. Kilometreler, kilometreler.
Eğer öyle olmasaydı İslam alemine binlerce kilometre uzaktan gelip bombardıman edilmezdi. Çünkü biz uzaklarda yaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, bu cüzden elle almak istediğim önemli bir konu. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nugayyil lehu şeytanen fehuve lehu garin. Bu ayet. Ve men ya'şu an zikrir rahmani. Rahman'ı anmaktan, düşünmekten, hatırlamaktan uzaklaşan, yüz çeviren veya Rahman'ın zikri dediğimiz zaman oradaki zikir Kur'an-ı Kerim olabilir. Rahman'ın kitabından yüz çeviren, sırtını ona dönen, nugayyil lehu şeytanen, bir şeytanı ona salarız. Allah diyor. Onun üzerine şeytanı salarız. Fehuve lehu garin. O da ona arkadaş olur. Ona yakın arkadaş olur. Şimdi değerli kardeşlerim, şeytana arkadaş olmak mı? Allah'ın kitabına veya Allah'ı hatırlamak mı? Hangisi? Şimdi aynı ayetin benzerini Taha suresinde anlatmış olmam lazım. Bilmiyorum anlattım mı ama ve men a'rala an zikri fe inne lehu ma'işeten lanken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma kâle rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Aynı ayet. Ve men ya'şu an zikri rahman ve men a'rala an zikri. İşte aynısı. A'rala ile ya aynı manaya geliyor. Ya'şu. Allahu Teala buyuruyor ki benim Kur'an'ımdan yüz çevireni bu dünyada dar bir maişet veririm ona. Dar maişet. Dar bir yaşam. Ekonomi bakımından darlık olabilir ama ekonomisi çok boldur. Aman şaşa debdebesi vardır ama evinin içinde çok problemler vardır. Hayat dar ona, dar, dar. Yaşantısı dar ona diyor Allahu Teala. Öyle yaparım onu diyor Allahu Teala. Ve mahşerde de onu ama olarak haşrederim. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki <laughs> bir yere gidemedik. Gene bitti bu iş. Ee, ben sizlere yarın akşam inşallah Kadir Gecesi, Kadir Gecesi'nden bahsedeceğiz Allah nasip ederse. Sizlere ben hayırlı iftarlar derken bereketli, aydınlı günler diliyorum. Hoşça kalın.